Hadi.
Başla.
Başla. Adam gibi davran ha.
Sevmeyin beni, alıştım artık, hakaretler yalın değil ama bugün buradaysam emin ol alın teri, takdir etme boş ver, takır kala, pahalı stüdyom yok, imkanlarım bu kadar. Sorun değil, dert etmiyorum yani, içim rahat, soyununa sorsan sana sanat için daha. Yemez Türk halkı, vallahi uyandı, ünlü değilim belki ama illaki duyarsın. Televizyon güzel şey, hak eden barınıyorsa, beyaz yolda çıkmadım diye tanımıyorsan bu benim suçum değil, sade senin kuruntun. Hak etmiyoruz demek ki, anlayacağın durum bu. Google'a yaz ismimi, çıkar bir ton sayfa. Abi abi çekenlerden çıkar bir ton kaypak. Sehabe oldum ama değişmedi hiçbir şeyim. Ben bir gün patlayacağım, şimdilik hiçbir şeyim. Evet kabul ettim, hepiniz bir numara. Evet haklısın, benim yok ki bir numaram. Hepiniz kralsınız, hepiniz mükemmel. Ben kendi çapımdayım. Kalemim mükemmel. Daha dünkü bugün seni küçümserse kusura bakma ama sen kimsin küçük sersem? Ben adam değilim moruk, siz adamsanız değer verdim konuştum sizi adam sanıp usandım arkadaş menfaat ve yalanlardan, düet vermiyorum diye düşman olanlardan. Sanıyor beni hep MSN'mi ekleyip ben olduğuma inanmayanlar. Bizimki bir şey değil, MySpace'ten ünlülük, sokaktaki Osman amcanı anca güldürür. Albümler, konserler iyi olsun vallahi abi.
Ne çekiyorsun Berk?
59'dan bırakan hocaya anlat hadi. Sıkıldım kardeş, görünmüyor emekler. Bedava albüm yapıp yapıp küfür yemekler. O yüzden bir dahakine bandrol ekleyeceğim. 22 yaşına gelmişim, daha ne bekleyeceğim.
Yarın herkese zaman söyleyecek.
Evet kabul ettim, hepiniz bir numara.
Hocam ben dansçıyım.
Evet haklısın, benim yok ki bir numaram.
Ha, sen dans ediyorsun.
Hepiniz kralsınız, hepiniz mükemmel. Ben kendi çapımdayım. Hocam bitti.